Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli irmik pastası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir paket yani bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir tatlı kaşığı kakao, vanilyalı puding bir paket, iki su bardağı vişne suyu ve istediğinize göre süsleme malzemeleri. Şimdi vişne suyumuzu ve pudingimizi bir tencereye alarak karıştırarak kaynatıyoruz ve kıvam alana kadar bekliyoruz. Kıvam aldıktan sonra bir kek kalıbımızın içine koyacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar vişneli pudingimiz hazır oldu. Şimdi artık ıslatmış olduğum kalıbıma güzelce döküyorum. Her yere eşit, eşit miktarda dökmeniz gerekiyor. Döktükten sonra üzerini düzleyeceğim. Ve üzerini bir streç filmle kaplayarak buzdolabında ortalama yarım saat kadar bekleteceğim donması için. Vişneli pudingimizi dolaba koyduk. O dona dursun. Biz de artık irmikli muhallebi kısmına geçelim. bir litre sütümüzü döküyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik koyuyoruz. Güzelce karıştırıp ocağımıza alıyoruz ve kıvam alana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar tam yarım saat kadar beklettim vişneli sosumu. Artık irmik tatlım da hazır olduğuna göre yarısını, sadece biraz yarısından fazlasını güzelce kalıbımıza boşaltıyoruz. Eşit miktarda. Geri kalan yarısını da bir tatlı kaşığı kakaoyu ekleyerek kakaolu irmik tatlısı haline getireceğiz. Ve en son katına da kakaolu olarak koyacağız.
Evet, benim için bu kadar yeterli. Şöyle bir peçete yardımıyla kenarlara dağılanları alalım ki kakao kısmında gözükmesin. Evet, şimdi artık bir tatlı kaşığı kakaomu boşaltıyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra onu da kek kalıbıma koyacağım en son kat olarak. Kakaomu güzelce karıştırdım ve şimdi artık son katımı koyuyorum. Yine eşit miktarda koymaya özen gösterin. Ben bu şekilde kek kalıbı kullandım. Siz farklı modellerde, kalıplarda kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsine eşit miktarda koyarsanız daha güzel olacaktır. Benim kek kalıbım biraz büyükçe geldi. Ama ben ters çevirirken daha dikkatli olacağım. Siz daha küçük eğer varsa elinizde kek kalıbınız, onu kullanırsanız daha iyi olur. Çevirmeniz açısından. Yani zaten donacak, donacağı için çok da sıkıntı olmayacak çevirmemiz. Kek kalıbımı ıslatarak kullandım. Tekrar iletmek gerekirse. Şu şekilde artık düzenlemesini yapıyorum. Kakaomun yanlardan görünmesini istediğim için güzelce yanlara gelecek şekilde eklemeler yapıyorum artık. Yine üzerine bir streç filmle kaplayarak buzdolabına koyacağım. En az üç dört saat beklemesi gerekiyor donması için. Dondurduktan sonra alacağım artık servis tabağıma ters çevirip süslemesini yapacağım. Yine o aşamaları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Artık streç filmle kapatıyorum ve üç dört saat dolabımda donması için bekletiyorum. Arkadaşlar kalıbımı tam dört saat boyunca buzdolabında dondurdum ve çok güzel bir şekilde donmuş. Şimdi ters çevirdim ve şu şekilde biraz bastırıyorum.
Evet ve kalıbım çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi artık şekil verme zamanı. Şu şekilde yakına getirmek istiyorum. Ben çikolata sosu kullanacağım. Eğer evinizde beyaz çikolata varsa daha güzel görünecektir beyaz çikolatayla yapacağımız şekil. Benim evimde siyah çikolata olduğu için ben siyah çikolatayı tercih etmek zorunda kaldım. Ama dediğim gibi beyaz çikolatayla çok daha güzel olacaktır. Siz şekil vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Zaten kendinden de bir şekli olduğu için çok güzel görünüyor bu şekliyle de. Ben bir kürdan yardımıyla şekil verdim. Şekil verirken kek kalıbımın şeklinden yararlandım ve ebru deseni çıkartırcasına ters şekillerde vererek şekillendirdim şeklimi. Siz isterseniz bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Çok daha güzel görünecektir. Ben de siyah çikolata olduğu için bu şekilde kullandım. Farklı şekil verme ya da süslerde kullanabilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.